Indiana Jones 15 sene sonra muhteşem bir final yapmak için beyaz perdeye geri döndü. Filmde Harrison Ford son kez Indiana Jones rolünde seyirciyle buluştu. Biz de sizler için filmi Antalya Agora sinemalarında izleyerek karşınıza geldik. Şimdi dilerseniz filmi incelemeye başlayalım.
Eski filmlerden onlarca göndermeye sahip olan film bizlere direkt nostalji yaşatarak başlıyor. Bildiğiniz üzere 2012 yılında Lucas Film Disney tarafından satın alındı ve açıkçası filmde bunun etkilerini oldukça net bir şekilde görmek mümkün. Filmin ilk dakikalarında Indiana Jones'un gençliğini görüyoruz ve sanki 1980'lerde çıkan filmleri izliyormuşuz gibi hissettik desek yalan olmaz.
Film Indiana Jones'un klasik düşmanları Nazilere savaşmasıyla başlıyor ve burada Mads Mikkelsen'ın oynadığı karakter olan Jürgen tarafından bulunan ve Arşimet tarafından geliştirilen Kader Kadranı isimli bir aygıtı ele geçiriyorlar. Indiana, Basil isimli arkeolog arkadaşıyla birlikte aleti ele geçirip geri döndükten sonra Basil aygıtla ilgili araştırmalarına çok fazla yoğunlaşıyor ve aletin zamandaki boşlukları tespit edebileceğini iddia ediyor.
Fakat Indy, Basil'in bu konuyu fazla kafaya taktığını iddia ederek aleti ondan alarak uzaklaşıyor ve yaklaşık 18 yıl boyunca da bu durum böyle kalıyor. Ta ki Indiana Jones'un profesör olarak çalıştığı üniversiteden emekli olduğu güne kadar. Son dersini verdiği gün Phoebe Waller-Bridge tarafından oynanan Helena Shaw, Indiana'yı bulmayı başarıyor. Kendisi Indiana'nın yıllar önce kader kadranını bulduğu arkadaşı olan Basil'in kızı.
Helena uzun bir konuşmadan sonra Indiana'yı kader kadranını göstermesi için ikna ediyor fakat orada ona ihanet ederek kadranla birlikte kaçmayı başarıyor. Fakat asıl olaylar buradan sonra başlıyor. Jürgen karakterinden bahsetmiştim size. Kendisi tabii ki artık dünyada Naziler kalmadığı için Nazi olarak değil, fakat Amerikan hükümetinin Ay'a gitmesini sağlayan önemli bir fizikçi olarak ortaya çıkıyor.
Yıllar sonra kaybettiği şeyi arayan Jürgen'in yolları Indiana ve Helena ile kesişiyor ve üçlü bir kaçış kovalamacı serüveni yaşıyor. Fakat sonunda kader kadranının devamını bulmalarını sağlayacak şeyleri buluyorlar ve rotalarını Arşimet'in mezarına doğru çeviriyorlar. Kader kadranının diğer parçasını bulduktan sonra Jürgen de ekibimizi buluyor.
Bu kadar kovalamacının ardından Jürgen gerçek yüzünü belli ederek Nazi üniformasını giyiyor ve kader kadranının gücünü kullanarak 2. Dünya Savaşı dönemine giderek gücü eline almayı planlıyor. Fakat koordinatlarda bir hata yapan Jürgen yanlışlıkla herkesi 2000 yıl öncesine götürüyor ve burada film boyunca adını onlarca duyduğumuz Arşimet'le tanışıyoruz. Indiana geçmişte kalmak istemesine rağmen Helena buna izin vermiyor ve günümüze geri dönüyoruz. Indiana Jones'un 5. filmini ve son filmini sizler için kısaca anlattık. Film bence aşırı nostaljikti. Yani o hala Nazilerle savaşması, özellikle Harrison Ford'un yaşlanmış olması beni çok üzdü film boyunca.
<laughs>
Yani her ne kadar konu benzer kalmış olsa da yani Harrison Ford'u o yaşlı haliyle görmek beni bilmiyorum biraz yani içimi burktu bir nebze de olsa. Fakat çok eğlenceli bir filmdi, çok güzel bir filmdi. O nostalji hissini, o yani uzun yıllardır o insanların hasret kaldığı Indiana Jones hissini bize güzelce yaşatmıştı.
O zaman sana şunu sorayım Rüya. Filmde en sevdiğin sahne hangisiydi?
Bir sonda şapkasını alıp filmin bitmesi. Bölüm olarak söyleyebilirim. İlk başta filmin başı. Genç görüyoruz Indiana'yı. Çok heyecanlı bir sekans izliyoruz ve orası benim en sevdiğim kısım oldu sanki.
Ben açıkçası filmin öyle başlamasını hiç beklemiyordum. Yani her Indiana Jones filmi aksiyonla başlıyor fakat yani genç bir Indiana Jones görmeyi beklemiyordum orada kesinlikle. O çok yani bilmiyorum. Eminim kimse beklemiyordu büyük ihtimalle yani Harrison Ford'u öyle bir anda şak diye karşısına genç görmeyi. Benim film hakkında en sevdiğim detaysa filmin yani bilmiyorum belki hani konu bulamadıkları için yapmışlardır bunu ama diğer filmlere oranla eski filmlere çok fazla gönderme yapıyor olması. Özellikle filmin son sahnesinde Indy ve eşinin o böyle hani burası acımıyor, burası acımıyor diye o ilk filmin yani en sevdiğim sahnesidir zaten ilk filmin. Direkt oraya gönderme yapmaları çok hoşuma gitti. Film hakkında kısaca diyeceklerimiz bunlar. Eklemek istediğin başka bir şey var mı Rüya?
Yani sana bir söylediğine bir karşıt cevap vereceğim. Konu bulamadıklarından değil, güzel dokunuşlar olsun diye bence o kadar çok gönderme yaptılar ve iyi ki de yaptılar. Öyle. Biz izledik. Biz Agora sinemalarında izledik ve çok beğendik. Keyifli bir deneyimdi. Bu kadar.
O zaman biz sizler için incelemeyi yaparken film hala vizyonda. Eğer siz de videoyu izlediğiniz tarihlerde film vizyondaysa muhakkak gidip filmi sinema salonlarında izleyin. Çünkü yani Indiana Jones'un artık son filmi ve bu maceranın sonunu kesinlikle beyaz perde izlemenizi tavsiye ediyoruz. O zaman başka videolarda, başka incelemelerde, başka videolarda görüşmek üzere. Sinemasız kalmayın. İyi seyirler.
İyi seyirler.